Hidayet mesajı okuyayım. Hem gidelim kardeşler. Yasin kardeşim, sabote mi ediyorsun sohbetimi ya? Problemin nedir kardeşim ya? Rüyamın anlamına bakarken karşıma çıktınız hocam. Önce tıklamadım. YouTube'a giriyorsunuz, biliyorsunuz YouTube'da her kanalda her mesele var. Bu da ne girmiş bu kardeşimiz? Rüyasının anlamına bakmak için girmiş. Bizim rüya sohbetimize denk gelmiş. Bakmış öyle tipimize. Önce tıklamadım. Cübbeli'yi dinledim. Cübbeli Ahmet Hoca'yı söylüyor. Çünkü herkes sizi kötülediğinden dolayı korktum. Sübhanallah, beni kim kötülüyor ya? Kardeşim, bizi şu 5 sınıftan başkası kötülemez. 1. Mealciler. Muhammed bize hitap etmiyor. Biz sadece Kur'an mealine, hocamızın yazdığı Kur'an mealine bakarız diyen reformistler. Bunlar bizi kötüler. 2. Vehhabi Seleficiler, DAEŞ'çiler. Bunlar bizi kötüler. 3. Şia. Kur'an eksiktir diyen, sahabelere kafir diyen, 10 sahabe hariç binlerce sahabenin hepsi münafıktır, kafirdir diyen Şia. Bana düşmandır. 4. FETÖ'cüler. Bunlar bana düşmandır çünkü biz 2010 yıllarında bunlara reddiye yapmaya başladık. Yahudi Hristiyanlar cennete girecek dediği anda biz şüphelendik. Burada ciddi problem var. Kur'an'ın bir kısmını reddetme var. Muhammed Aleyhisselam'a yalancı deme var. Olduğundan dolayı biz reddiye yapmaya başladık. Oradan itibaren bize kafayı taktılar. FETÖ'cüler bize düşmandır. 4 tane düşman. 5. Komünistler, ateistler, faşistler. Bunlar bize düşmandır. Bunlardan başka ehli sünnet olan bütün Müslümanlar bizi sever. Dostlarımızın sayısı çok fazla. Düşmanlarımız sayısı azdır. Ama devamlı surette plan kuruyorlar. Herhalde bu düşmanlar dediği bunlardan bir tanesidir. Vehhabiler mesela benim hakkımda video yapmışlar. 2-3 tane video yapmışlar. Müşrik hoca, laik hoca, demokratik hoca gibi video yapmışlar. Allah Teala aldı bunların hocasını, hapse attı. Ve daha dünyadayken öyle bir rezillik verdi ki bunların hocasına. Bunların hocası ne dedi? Bu ülkede memur olan, bu ülkede askere giden, bu ülkede vergi veren ne kadar insan varsa hepsi müşriktir, hepsi kafirdir. 70 milyonun tamamına kafir dedi. Allah ne yaptı? Avukat olursan kafirsin, hakim olursan kafirsin, polis olursan, asker olursan kafirsin, ehliyet alırsan kafirsin dedi bunların hocaları. Allah ne yaptı? Allah bir adamın helakini dilerse daha dünyada rezil eder. Bu adam gitti hapse girmemek için avukat tuttu. Oğlum sen demiyor musun avukat kafir, avukat müşrik? Avukata vekalet verdiğin zaman kafir olursun. Fetvasını sen verdin mi vermedin mi? Vehhabi. Verdin. DAEŞ'liler benim kardeşim dedin mi demedin mi? Dedin. Kerem Hoca müşrik, kafir. DAEŞ'liler senin kardeşin he? Dünyada Müslüman kesmekten, Yahudi ve Hristiyana hizmet etmekten başka tek hiçbir gayesi yok. DAEŞ. Amerika'nın ve Yahudilerin, İngilizlerin yarattığı yeni bir Frankenstein. DAEŞ.
Bunlar senin kardeşin. Biz kelleyi koltuğa almışız. 20 senedir İslam'ı anlatıyoruz. Nasıl insanları cehennemden kurtarırız? Bunun planını yapıyoruz. Ben müşrik. Allah adamı daha dünyada rezil eder. Yerin dibine sokar. Gitti avukata para verdi. Müşrik avukat kardeş, beni kurtarır mısın dedi. Kurtarabildi mi? Kurtaramadı. Cezaevinde. Allah Teala hidayet nasip etsin. Beddua etmiyorum. Onlar bize küfrediyor, biz onlara hidayet diliyoruz. Hidayet duası yapıyoruz. Onlar bize lanet okuyor, biz onlara hidayet duası yapıyoruz. Allah Teala bu kardeşime bidat ehli olmasına rağmen Müslümandır, kardeşimdir. Orada o dört duvar arasında hidayet nasip etsin. Şu kalbindeki Müslümanlara olan düşmanlığı, ümmeti Muhammed'e olan düşmanlığı gidersin. Kinini yok etsin. Tekrardan 14 asırlık ana caddeye ehli sünnet vel cemaati döndürsün. Yahudinin, Hristiyanın kölesi olmaktan kurtarsın bu kardeşlerimizi. Kardeşim biz sizin kurtulmanızı istiyoruz ya. Fena mı olur o üç tanrıcılara köle olmaktan kurtulup da Allah ve Resulüne itaat etmeniz fena mı olur? Safları sıklaştırırız. Gücümüz kuvvetimiz artar. Ama üç tanrıcılarda para var. Üç tanrıcılarda güç var. Onlar bizi destekliyor. Yerlerimizi tutmamız için kiralarımızı üç tanrıcılar veriyor diyorsunuz. Onları destekliyorsunuz. Bize kafir diyorsunuz. Bunlar bize düşmandır. Bize ehli sünnet olan kimse düşman olmaz. Bütün cemaatlerden hayır dua alıyorum. Bizim derviş kardeşlerden daha fazla etrafımdaki insanlar, sohbetlerimi izleyen insanlar bana dua ediyor. Allah hepsinden razı olsun. Herkes sizi kötülediğinden dolayı korktum. Fakat sonra devamlı ve devamlı karşıma çıktığınız için videolarınızı izlemeye başladım. Zorlen. Zorlen. <laughs> Zorlen. Benim videolar devamlı çıkıyor orada karşısına. Ya kim bu ya? Tamam be, en sonunda tıklamış bir tane. Zaten tıklayış o tıklayış. Beni bir kere tıklarsan daha bırakamazsın canım. <laughs> Kardeş de diyor. En sonunda tıkladım hocam diyor. Sübhanallah. Dini videolar izlediğim için konuşmalarınız çok akıllıca. Zaten örnekleriniz de harika. Allah sizden razı olsun hocam. Sizden öğrendiğim her bilgiyi aileme anlatıyorum. Çok memnun kaldım. Allah sizden razı olsun. Kardeşim Allah senden razı olsun. Bak şimdi bu kardeş önce bir toparlanmış, bir şekil değişimi olmuş, İslamiyet'i yaşamaya başlamış. Orada kalmamış, artık bir davetçi. Ben halife olmak istiyorum diyor. Allah'ın, Resulünün ve Kur'an'ın yeryüzündeki halifesi olmak istiyorum diyor. İslam davetçisi. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. İslam davetçisi Allah'ın, peygamberin ve Kur'an'ın yeryüzündeki halifesidir. İşte sana halife olmak için bir yol. Öğrendiğin her şeyi komşuna anlat, arkadaşına anlat, PES oynadığın arkadaşına anlat, işe beraber gittiğin dostuna anlat, eve git hanımına anlat. Kapat o diziyi, televizyondaki tak, kumandayı al, diziyi kapat. Hızlı bir şekilde, hızlı bir el hareketiyle pilleri çıkart.
Ay Allah ya, bak piller de. Neyse tamam kapatalım. De bir numara yap ya, her şeyi ben mi öğreteceğim ya? Kapat o televizyonu. Öğrendiğin meseleleri anlat. Anlattığın zaman sen Allah'ın ve Resulünün yeryüzündeki halifesi olursun. Bu kardeş de ne yapmış? Sadece öğrenmekte kalmıyor. Öğrendiğim her şeyi diyor aileme anlatıyorum. Recep bak bugün şöyle öğrendim, hoca böyle anlattı falan. Dur şu videoyu izleyelim ya. Oyun videosu izleyeceğine arkadaşına bizim videoları seyrettiriyor. Bu sefer o da bağımlı oluyor. İslam ilimleri öyle bir şeydir ki, öyle bir bağımlılık yapar ki bunun sonu yok. Devamlı daha fazlasını istersin. Dur şu kitabı da okuyayım. Dur bu sohbeti de seyredeyim. Dur şu bilgiden eksiğim, bunu da kendimi geliştireyim. Hep daha ileriye gidersin. Biz 8 yaşında bu ilimleri okumaya başladık. Ve okudukça, öğrendikçe cahilliğimiz daha fazla arttı. Anladık ki biz olayın daha içine dahi girememişiz. İslam ilimleri çok derin bir okyanus. Bize Allah'ın verdiği bir damla. 20 senedir ben o bir damlayı anlatıyorum. Daha hala bitiremedim. İkinci damlaya geçemedim. O kadar, o kadar derin bir damla ki daha hala o damlayı anlatıyorum. Ve her sohbetim de başka başkadır. Hep başka ayetler anlatırım. Hep başka hadis-i şerifleri zikrederim. Ve bitmez. Allah'ın ilmi denizlerin tamamı mürekkep olsa, ağaçların tamamı kalem olsa Allah'ın ilmini yazarak bitirecek değildir. Mevla Teala Hazretleri ibret almayı, idrak etmeyi, anlamayı bize nasip etsin. Amin ya mu'in. Aranan hazinenin yolunu gösterdim sana. Belki sen kavuşursun, biz varamadıksa da. Kardeşler, ben buna karşı sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak beni Yaradan'a aittir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi Muhammed. Elhamdülillah.